O altılı pis kosmosu alalım aşağıda, ondan sonra gerekeni zaten yapacağız.
Gözlerine perde inmiş, kalpleri kararmış bunların.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde milyonları yakından ilgilendiren EYT düzenlemesinin müjdesini bütün ülkeye vermişti.
Bu ülkede zaten güzel bir şey olacaksa Erdoğan yapar.
Adeta bir bayram havası yaşandı ülkede.
Tayyip Baba babalığını gösterdi.
Biz de bugün Sosyal TV olarak sokağa çıktık ve yaşanılan duyguyu vatandaşlara sorduk.
Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda çoğu insanın da gönlünü fethetti.
Bakalım vatandaşlar bu kararla ilgili ne düşünüyor?
Merhaba, ben de bir EYT'liyim ama mağdur değilim çalıştığım için. Çok doğru bir karar aldı hükümet. Herkes için hayırlı olmasını söylüyorum. Fakat bunun bu zamana denk gelmesi bir oy kaygısıyla, oy beklentisiyle yapılmış şeyler değil bana göre. Olması gereken buydu. Bu zamana denk geldi, yaptılar. Allah razı olsun yapanlardan. Yani insanların elini vicdanına koyması lazım. Bu kadar yapılan şeyden sonra hala da hani bu insana destek olmuyorlarsa yazıklar olsun derim yani. Adam doğal gaz çıkardı, yalan diyorlar, gaz çıkmıyor diyorlar. Bunlara nasıl anlatacaksın? Gözlerine perde inmiş, kalpleri kararmış bunların.
Bayağı bir heyecan yaptık. Sonunda Allah razı olsun başkanımızdan ummadığımız bir anda yani sürprizi yaptı bize. 2 milyon 250 kişinin tabii daha getirisi olacak. 10 milyonu falan bulacak. Onların yakınları, akrabaları bu oy potansiyelini yükseltecek tabii.
Bu ülkede zaten güzel bir şey olacaksa Erdoğan yapar. Aziz millet şu yapılanları görmüyor mu? %58-59 bandında olan oy oranını %60-%61'e çıkar. Biz daha fazlasını bekliyoruz. Bu ülkede kalıplaşmış bir kitle var. %23 ile 25 arası CHP kökenli. O her gün düşüyor. Anadolu insanının 3-5 çocuğu olur. Batı'da yaşayan CHP'lilerin tek çocuğu olur.
EYT ile ilgili düşüncelerim çok güzel oldu. Bunca yıldır haksızlığa uğrayan insanlarımız vardı. Onlar için ben çok sevinçliyim. Piyasalar için de iyi oldu. Sabah ben iş yerime geldiğim zaman baktım ki herkeste bir neşe vardı. Demek ki bundan herkes memnun. Bence harika oldu. İnşallah vatana millete hayırlı uğurlu olur. Bir de hani bu EYT'ler için düşünler ya, emekliler için de aynı şeyi düşünseler keşke.
Herkes bir maddi manevi rahatlayacak şu an. Beklenen bir konuydu. Yeni senede de olması, 2023 yılına girerken de olması güzel oldu. Benim açımdan 10 numara oldu yani, güzel bir şey oldu.
25 yılı aşkmış çalışan bir insanın emekli olması lazımdı zaten yani. Bence iyi oldu.
EYT'li değilim ama şu anda EYT'li olan arkadaşlarım var. Tanıdıklarım çoğu da zaten EYT'li. Hepsi çok mutlular. Onların hepsi şu anda emekli olmayı hak etti. Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda Allah razı olsun çoğu insanın da gönlünü fethetti. Sözünde durdu. Yapacağım dedi mi yaptı.
Tayyip Baba babalığını gösterdi. Var olsun devlet baba. Altılı masalı dolaşsın dursun. Dolaşsın dolaşsın dursun. <laughs> Ne olacak yani onlardan? Onlardan hiçbir şey olmaz. Bitti.
EYT'li olmasına gerek yok. Normalde de oy alır zaten yani. Sadece bu ekstrası oldu, öyle diyeyim. Eşime vurdu. 1 yıl 8 ay sonra emekli kendisi.
EYT zaten oy farkını tamamıyla aştı ve çok güzel oldu ve gerçekten takdir ediyoruz, tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Reisimiz bir tanedir. Bundan sonra yolu bahtı açık olsun. Gerçekten güzel bir şeyler olacak. En azından bir asgari olarak 7-7,5 gibi emekli maaşını da bekliyoruz. Tabii asgari ücretin yanında ama eşdeğer olması tabii ki daha iyi. Yani 8,5 olması gerekiyor. Velev ki olmadığını varsayarsak 7-7,5 Civarı olursa bence çok daha iyi olur ve ailelere katkıda bulunur.
En güzel anda en güzel şeyi yaptı yani. Sayın Cumhurbaşkanıma buradan var ya Allah razı olsun diyorum. Çok insanın böyle biraz olsun neşesi, huzuru yerine gelmiştir diye düşünüyorum yani. Tamam sigortam var ama sağ olsun bu spor beni bu hale getirdi. Bu sporu kovalarken unutmuşuz biz sigortayı, biliyor musun? <laughs> Artık Allah bir dahaki İETT'ye mi kalacağız, nereye kalacağız? Ama çok sağlıklı bir şey oldu. Beklemiyordu kimse, bu kadar umutsuzdu yani insanlar. Devlet kilitlendiğine göre reis de kilitlenmiştir yani. Onun şeyi de kilitlenmiştir diye düşünüyorum ben, <laughs> eminim yani. Daha önümüzü açsalar var ya daha çok daha güzel şeyler yapacak da o altılı psikosmosu alalım aşağıda, ondan sonra gerekeni zaten yapacağız. Biz hedef kilitlendik, hedef 2023. Biz oraya kilitlendik. Saygılar, sevgilerle, başarılar.